Nedir o?
Yemek.
Niçin?
Yemek saati. Bu yüzden.
Neyim ben? Tarla süren bir köylü mü? Sefer tasıyla yemek getirmek de nereden çıktı? Burası beş yıldızlı bir otel. İnsanlar her gün yemek için geliyor. Özellikle de yemeği dışarıda yemeyi tercih edenler. Sen de kalkmış bana yemek getiriyorsun. Bana aşık falan mı oldun yoksa?
Tahmin ettiğim gibi. Hayatı boyunca çalışmamış birini doğrudan yetkili yaparsan olacağı bu. Bir anda aklını etkiliyor. Bu da tuhaf davranmasına yol açıyor. Ve saçmalatıyor. Bu arada seni hayal dünyandan geri getirelim. Buraya kendi isteğimle gelmedin. Bana söylendiği kadarıyla ev yemekleri seviyormuşsun. Ben de eşin olarak görevlerimi yerine getirmekle yükümlüyüm. Böylece dayımı üzmemiş olacağım. Formalite yani. O yüzden bir an önce bitirmeye bak. Yoksa kırk iki on beş aramak zorunda kalabilirim.
Nedir bu? Polis imdatın yeni numarası mı?
Hayır. Bu Osman Abdullah Bey'in ofisinin dahili numarası. Ye şimdi yoksa...
Dayısının yeğeni.
Açım aslında. Gerçekten açım. O sefer tasında ne var?
Karnabahar.
Vay canına. Ama ufak bir sorun var.
Nedir o?
Ben e, bir yemin ettim.
Yemin mi?
Hı? Bir ay süreyle çavdar yemeyeceğim.
Amma tuhaf bir yeminmiş.
Benim için tuhaf değil. Bu yemini etmemdeki amaç sevdiğim bir şeyden fedakarlık edebileceğimi göstermek. Çavdar da sevdiğim şeylerden biri. Anlıyor musun?
Yani?
İçindeki çavdarları ayıklayabilirsen o zaman yiyebilirim. Yoksa elimi bile süremem. Yeminimi bozmuş olurum. Öte yandan da çok açım.
Tamam. Dediğin gibi olsun. Çavdarları ayıklayacağım.
Aa, merhaba Bay Mehta. Tamam, geliyorum. Çavdar yememek gibi bir yeminim yok.
Çavdar yememek gibi bir yeminim yok. Senin pişirdiğin hiçbir şeyi yememeye yeminim var. Sen de bunu fazla büyütmeye kalkma ve sakın kırk iki on beşi arama dayısının yeğeni.
Aa, kusura bakma.
Aptal Zeyn Abdullah. Buraya hiç gelmemeliydim.